Arkadaşlar ben Doruk ve bugün e, Survival'ın ikinci bölümündeyiz. <clears throat> Biraz sessiz konuşuyorum. Saat sabahın yedisi. Şunu da kıs kıs. Sabah sabah. Senin asabım bozuyor. Şöyle yapalım güzelce. En son demir bulmuştuk. Ben onları pişirdim. Ee, şu burada var. Yok burada varmış. Demir. Demir. Ee, e şimdi de mağara iniyoruz. Difficulty. Üf, yine barış çok kolay oldu. Şöyle burada koyalım mı? Burayı da hallettik. elli altıncı kat. İyice inelim. <coughs> Ben videoyu durdurayım. Bir şey bulduğumda geri dönerim size.
Başlattım.
Evet, kömür buldum. Birazcık indikten sonra daha videoyu durduralım. Bir dakika iki dakika geçmedi. Bu neymiş ya? Ama kömür çıktı. Yok. Yok. Evet, yirmi tane kömürümüz oldu. Şimdi ben videoyu tekrar durduracağım. Bir şey bulduğumda tekrar devam edeceğim. Bir, bir kez daha kömür buldum. Hadi. Ne şans. Neyse. Yediği var. Hadi kazalım da. Neyse ben videoyu durduruyorum. Bu sefer önemli bir şey bulduğumda başlatacağım.
Bir başlattım.
Evet, kazdım. Değerli hiçbir şey bulamadım. Sadece demir buldum. Redstone bile bulamadım diamond katında. Çok kötü oldu. Ben de şimdi gerçek mağaraya ineceğim. Şu şurada, şu şurada. Odun lazım.
Stick. Neyse tamam. Oldu. İlk önce biraz meşale. Tamam oldu. Hadi. Hı. Ve bu arada server tanıtımı bitirmemizin nedeni arkadaşlar, server, serverda bir lag oluştu. Öldüğünde sonsuzluğa düşüyorsun. Hep. Hep ama hep sonsuzluğa düşüyorsun. Ee, o yüzden server tanıtımı bitirdik. Bir işim çıktı. Tekrar durduruyoruz videoyu. Kusura bakmayın, çok durdurduk. Evet, devam ediyoruz. Sonra şu mağaraya gidecektik herhalde. Tamam. Hiçbir şey çıkmadı. Boş. Aa, domuzcuk. Hop. Gel bakayım canım. Oo, beleş cobblestone. Ne yapsak? Doğa bize cobblestone generator yapmış. Çok memnunum bu durumda. Evet, çok hoş. Neyse. Devam. Habire F beşe basasım geliyor. Hadi canım. Mağaraya inecektik. Ne yaptığımıza bak. İşsizlik. Burada kömür var da almayacağım. Hı. Hı. Aa. Burada. İnşallah yok. Bu pek gidecek değil. Aynen. Şunu alalım gidelim. Hadi. Hadi ama ya bir koyun gelsin bari. Koyun lazım. Akşam olacak şimdi canavarlar falan. <clears throat> Hiç uğraşamam. Ama bizim kutsal ağacımız. Kutsal ağaç, kutsal ağaç, çok güzel. Kutsal ağaç. Game Mode bire gideceğim, bakacağım.
Oo, kutsal ağaç. Yıktım şöyle. Kutsal ağacımız. Çok artık. Kutsal. Bir tane meşale koyarım. Geceleri canavarlar doğmasın. Yapraklar. Koyulmuyordu. Hadi bu benden sana hediye. Unutma değerim. Oo, kıyamı unutma. Hadi. Biraz hileye girdik ama. Kutsal ağaç. Hayır. Hayır, imkansız. Heh. Bir kere sorduk yani. Ne sorduk ya. Hayır olmadı. Şimdi at. Evimize de girelim. <laughs> Bir daha durduruyoruz.
Tamam, başlattım.
Evet devam. Şunları pişirelim. İnsan gibi bir mağara bulamadık. İnsan gibi maden bulamadık. Koyduk. Bir de barışılmadı mı almışlar? Aynen. Kafayı yedirecek ya bu arada. Öldürecek bu beni. Çok yaşatmaz. E modda da kalmışık. Bu ev aslında güzel oldu. Ama geçici ev. Dışarıdan hangi tehlikeler var acaba? Ne güzel. Kutsal ağacımız orada. Temiz. Tüp.